Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda iki parabolün birbirine göre durumuna bakacağız. Bir önceki videomuzda bir parabolle bir doğrunun durumlarına bakmıştık. Burada da iki parabolün birbirine göre durumuna bakacağız. Fakat farklı bir durum yok. Yapacağımız işlemler yine aynı. Ax kare artı bx artı c parabolü ile kx kare artı px artı r parabolünün kesim noktalarını bulmak istiyorsak bu da iki denklemi ortak çözmemiz gerekecek. Yani yine bu ikisini birbirine eşitleyip çıkan denklemin kökü varsa diyeceğiz ki bunlar kesişiyorlar. Kökü yoksa diyeceğiz ki kesişmiyorlar. Aşağıdaki parabollerin birbirine göre durumlarını inceleyiniz. Varsa kesim noktalarını bulunuz. Önceki denklemi birbirine eşitliyoruz. X kare eksi 5x artı 2 eşittir. X kare eksi x eksi 6. Hepsini bir tarafa topluyoruz. O halde ne geliyor? X kareler birbirini götürüyorlar. Eksi x'i bu tarafa alsak artı x diye geçer. Eksi 4x olur. Eksi 6'yı bu tarafa alırsak artı 8 eşittir 0 olur. Yani x eşittir 4x eksi 4x eşittir eksi 8'den. X eşittir 2 olur. 2'yi herhangi bir parabolde yerine yazarsak bunlar demek ki apsisi 2 olan noktada kesişiyorlar. Ya bunda veya bunda, ikisinden birinde yerine yazalım. Mesela şurada yerine yazalım. Bu noktanın ordinatını bulalım. 2'nin karesi eksi 2 eksi 6 yani 4 eksi 8'den o da eksi 4 çıkar. Demek ki bu iki parabol 2'ye eksi 4 noktasında kesişiyorlarmış. Evet, bu ikisinin birbirine göre durumunu inceleyeceksek eğer yine ikisini birbirine eşitlememiz gerekiyor. Bakın ikisi de parabol. Biri doğru, biri parabol olduğu durumda da aynı şeyi yapıyoruz. Değişik bir şey yapmıyoruz. Aldık bu tarafı 2x kare oldu. 2x'i bu tarafa alırsak eksi 2x diye geçer. Eksi 6 oldu. Eksi 3'ü bu tarafa alırsak artı 3 diye geçer. 4 oldu halde eşittir 0. Hepsi 2'ye bölünüyor. Biraz sadeleştirelim burayı. 2'ye böldük her iki tarafı. Bu da çarpanlara ayrılabilen bir denklem. Yani kökümüz var. Yani o zaman bunlar kesişiyor demektir. Nerede kesişiyorlar? Apsisi 2 olan noktada bir de apsisi 1 olan bir noktada kesişiyorlarmış. Peki bu noktaların ordinatları nedir? 2 ve 1 değerlerini iki parabolden birinde yerine yazacağız. Hangisini yazdığımızın bir önemi yok. 2'yi mesela burada yazalım. 4 eksi 8 artı 1 gelir. Yani eksi 3 değeri gelir. Demek ki bu noktanın ordinatı eksi 3. Koordinat o zaman 2 eksi 3 bir tanesi. Bir de 1'i yerine yazmamız gerekiyor. 1 de yerine yazarsak 1 eksi 4 artı 1'den 2 eksi 4 yani eksi 2 gelir. Bu noktanın ordinatı eksi 2'ymiş. O zaman 1'e eksi 2 noktasında da kesişiyorlarmış. Kesiştikleri iki tane nokta var. Koordinatları da bunlar. X kare eksi 2x artı 3 ve eksi x kare artı 6x eksi 5 parabollerimiz var.
Yine önceki denklem birbirine eşitliyoruz. X kare eksi 2x artı 3 eşittir. Eksi x kare artı 6x eksi 5. Hepsini bu tarafa alalım. X kare, buradan bir x kare daha geldi. 2x kare. Eksi 6x geldi. Eksi 2x vardı zaten. Eksi 8 oldu. Artı 5 geldi. Artı 8 oldu. Hepsini 2'ye bölelim. X kare eksi 4x artı 4. Bu da çarpanlara ayrılabilir bir denklem. X'e x, eksi 2'ye eksi 2 diye ayırabilirsiniz veya görebilirsiniz eğer direkt x eksi 2'nin karesinin açılımı var. Yani ortak çözüm denklemimiz bir tam kare geldi. Veya tam kare gelmesi demek aynı zamanda diskriminantın 0 olması demekti hatırlarsanız. O halde bu iki fonksiyon, bu iki parabol birbirine diskriminant 0 olduğu için teğet olacaklar. Teğet oldukları noktada apsisi 2. Ordinatı bulmak istiyorsak herhangi birinde yerine yazacağız. Şurada yazalım mesela. 4 eksi 4 artı 3. Yani ordinat değerimiz de 3 çıktı. O zaman bu iki parabol 2,3 noktasında birbirine teğettir diyeceğiz. 2x kare eksi 2x eksi 5 parabolü ile x kare eksi 4x eksi 10 parabolünün birbirine göre durumunu araştıracağız. Yine önceki denklemi eşitliyoruz. Eşittir x kare eksi 4x eksi 10. Hepsini bu tarafa alalım. X kare eksi x kare olarak geçti. Bir tane x kare kaldı o halde. Artı 4x olarak geçti. 2x oldu burası. Bu da artı 10 olarak geçti. Eksi 5 artı 10'dan artı 5 oldu. Eşittir 0. Çarpanlara ayrılmıyor gibi görünüyor. Diskriminanta bakalım. Kökü var mı yok mu? B kare 4 eksi 4 a c. Yani 4 eksi 20 eksi 16, yani sıfırdan küçük değer geldi. O zaman bu iki parabol demek ki kesişmiyorlar. Reel kök gelmedi çünkü. Paraboller kesişmezler. Ortak çözüm denkleminin kökü olmadığından dolayı. Parabollerin kesim noktalarının apsisleri toplamı nedir? Kesim noktalarını bulmak istiyorsak her zaman yaptığımız gibi yine önce denklemleri birbirine eşitlememiz gerekiyor. X kare eksi 8x artı 2 eşittir. Eksi x kare artı x artı 1. Hepsini bu tarafa alalım. Bu artı x kare diye geçer. 2x kare olur. Eksi x diye geçer. Eksi 9x olur. 1 eksi 1 diye geçer. Artı 1 olur. Bu denklemin kökleri bize bu iki parabolün kesim noktalarının apsislerini verir. Ayrı ayrı kök bulmaya gerek yok burada. Çünkü apsisler toplamı sorulmuş. Yani bu iki denklemin ortak noktalarının, kesiştikleri noktaların kökler toplamı. Yani şu denklemin kökler toplamı oluyor dolayısıyla. Eksi b bölü a formülünü kullanabiliriz. O da 9 bölü 2 olur.
Parabollerinin farklı iki noktada kesişmesi için k hangi aralıkta olmalıdır? Yani yapacağımız işlem iki denklemi birbirine eşitledikten sonra hepsini bir tarafa toplayacağız. Eğer farklı iki noktada kesişiyorlarsa elde ettiğimiz denklemin iki farklı kökünün olması gerekiyor. Yani diskriminantının sıfırdan büyük olması gerekiyor. 2x kare eksi 4x artı 1 eşittir x kare eksi x artı 3k eksi 1. Hepsini alalım bu tarafa. 2x kare buradan bir eksi x kare geldi. X kare oldu. Artı x geldi. Eksi 3x oldu. Eksi 3k artı 1 geldi. Yani 2 eksi 3k oldu. Eşittir 0. Eğer iki noktada kesişiyorlarsa farklı iki noktada bunun diskriminantının sıfırdan büyük olması gerekiyor. Buna göre b kare eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı a çarpı c. 2 eksi 3k. Sıfırdan büyük. Yani ne geliyor o zaman? 9 eksi 4 içeriye dağıtırsak 8 artı bir de 12k'mız var. 9 eksi 8 1. Onu diğer tarafa alırsam eğer eksi 1 olarak geçer. Yani k sayısının eksi 1 bölü 12'den daha büyük olması gerekiyor. Yani k'nın bulunması gereken aralık, şöyle aralık olarak yazmak istersek eksi 1 bölü 12 ile sonsuz aralığı oluyor. Parabollerinin ortak noktalarının bulunmaması için m hangi aralıkta olmalıdır? Yine önceki denklemi birbirine eşitliyoruz. Eksi x kare artı 3x eksi m eşittir x kare eksi x artı 2m eksi 1. Yine hepsini bir tarafa toplayalım. Bu sefer bunları bu tarafa alalım. Artı x kare diye geçer. 2x kare olur. Eksi 3x diye geçer. Eksi 4x olur. Artı m diye geçer. 3m eksi 1 olur. Eşittir 0. Eğer bunlar kesişmiyorlarsa, ortak noktaları yoksa, kesişmiyorlarsa bu denklemin diskriminantının sıfırdan küçük olması gerekir. Ortak noktası yoksa bunu söyleyebiliriz. Buna göre b kare dediğimiz sayı eksi 4'ün karesi 16, eksi 4 çarpı a2 c de 3m eksi 1. Bunun negatif olmasını istiyoruz. Yani burada neler var bir bakalım. Eksi 8 içeriye dağıtırsak eğer eksi 24m eksi 8 çarpı eksi 1'den 1 de artı 8 geldi. Burası negatif olacak. Eksi 24m'yi diğer tarafa alalım. 16 artı 8 24. Küçüktür 24m olur. Her iki tarafı 24'e bölersek m büyüktür 1 olur. Yani m'nin bulunması gereken aralık birden büyük sayılar 1 ile sonsuz aralığı olur. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.